Girit Sohbetleri bu akşam Girit Hanya'da. Değerli bir dostumuz var Hanya'da. Yorgo Limantzakis. Kendisiyle yazdığı bir makale ve kitap hakkında konuşacağız. Tabii bunun yanında eminim sohbet ilginç yerlere de gidecektir. Ben ilk başta sözü Yorgo'ya bırakıyorum. Yorgo, bizi kendini anlatabilir misin?
Merhaba, davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Merhaba.
Benim adım Yorgo Limantzakis. Tarihçiyim, araştırmacıyım daha özel olarak. Girit konusuyla, Girit sorunuyla ilgili uğraşıyorum. 2015 yılında birinci kitabımı çektirdim. Bunun adı Girit Müslümanları ve Girit Sorunuydu. Yakında ise ikinci kitabım çıkacak. Girit sorununun uluslararası ölçüleri, yani büyük devletlerin, Avrupa devletlerinin Girit sorununda politikası. Sizin söz ettiğiniz makaleye gelince birkaç gün önce, aslında 2 hafta önce yerli bir gazetede yayımlandı, Haniotika Nea'da. Bu makalenin konusu Tunuslu Hüseyinit Hanedanı'nın Girit kökeniydi. Kısaca anlatayım. Coğrafi konumu nedeniyle Girit ile karşıdaki Afrika kıyılarının arasında tarih boyunca sıkı bağlantılar kurulmuş. Daha Romalılar döneminde Girit ve Latince'de Kirenayka olarak bilinen Bingazi bölgesi bir ilçe olarak birbirine bağlanmış. Sonraki yıllarda, yüzyıllarda her iki bölge Roma İmparatorluğu'ndan Bizans İmparatorluğu'nun bir parçası oldu. 8. yüzyılda ise Endülüs'ten, İspanya'dan yani gelen Araplar adada Fatimid Mısır'a bağlı olan Girit Emirliği'ni kurdu. Daha sonra 19. yüzyılın başında Yunan isyanının bastırılmasına destek verdiği için Girit Osmanlı Padişah'tan Mısır'a 10 yıl boyunca verildi ve 1840 yılında İngilizlerin baskıları sonucu Osmanlı Sultanı'na geri verildi. Şimdi göstermek istediğim şudur, yani anlayabildiğiniz gibi Girit ile Afrika arasında birçok ilişki oldu. Tunus'a gelince bu ülkeyi Girit tarihine bağlanan adam 1630'larda Hristiyan olarak adada doğmuş. Ama tam nerede veya adı neydi bilmiyoruz. Bildiklerimize göre Girit Savaşı sırasında, yani 1650'lerde Müslüman oldu ve o zaman Ali adını aldı. Ali bir süre Yeniçeri olarak Osmanlı ordusuna hizmet etti ama birkaç yıl sonra Girit'ten ayrıldı ve Tunus'a yerleşti.
Orada Hafsiye adlı bir kadınla evlendi. Bir çocuğu oldu, Hüseyin. Hüseyin babası gibi Tunus beylerinin ordusuna katıldı ve kısa sürede yükseldi. Küçük yaştayken sipahiler ağası oldu. Daha sonra ise Tunus haznedarı. Anlayabildiğiniz gibi paraya ve orduya ulaşımı olduğu için yerli politikasında çok önemli bir yere sahip oldu. 1702 yılında İbrahim Şeref denen bir subay darbe yaptı. Tunus Bey'i Murat 3.'nün muharebede öldürüp tahta çıktı. Ama ülkeyi kontrol altına alamadı. Çünkü Cezayirliler işgal etti ve az sonra İbrahim kendisi esir düştü. Bu fırsatı değerlendirmek isteyen Hüseyin başkumandan oldu. Birkaç gün sonra kendisini Tunus Bey ilan edip tahta çıktı. İlk yıllarda normal olduğu gibi iktidarda kalması gayet zor oldu. Ama başarabildi ve kurduğu hanedan 2,5 yüzyıl boyunca bu ülkeyi, Tunus'u yani idare etmeye devam etti. 1957 yılına kadar iktidarda diyelim kaldı. Kurduğu hanedan tabii adından Hüseyinler denildi. Yani kısaca öyle başladı diyelim.
Tunus'un 1950'lere kadar 250 yılı Giritler tarafından yönetilmiş.
Evet, öyle diyelim. Bu da tartışılabilir. Yani bazen hanedan kurucusunun babası Müslüman olduğu için bazılar bu hanedan aslında Türktü derler. Bazılar ise mesela Tunus politikaları Girit'ten geldikleri için bunlara Rum veya Yunan derler. Daha net, objektif olmak istersek Girit kökenliydi. Bu bence daha doğru.
Benim merak ettiğim aslında çok şey var sana sormak istediğim ama programımızın zamanı yeterli olmayacaktır ona. Girit'le ilgili Türkoloji okumuştun, öyle hatırlıyorum.
Evet, Atina Üniversitesi'nde Türkoloji okudum.
Ondan sonra da Girit'te bulunan Türklerle ilgili çalışmalar yaptın.
Bir de yüksek lisans yaptım uluslararası ilişkilerinde. Bu da beni sonraki araştırmalarıma çok yardımcı oldu. Doktoram aslında tam Girit sorununda. Doktora araştırmam.
Kitabında neler bahsettin? Biraz özet geçebilir misin? Kısaca bahsedebilir misin?
Peki. <laughs> Mümkün olduğu kadarıyla.
Kitap aslında Girit sorununu ilk baştan resmi sonuna kadar anlatıyor. Yani Girit ilk 1868 yılında yarı özerk oldu. 1898 yılına kadar ada Osmanlı himayesi yönetimi altındaydı. Tam sonrasında ise muhtariyet, özerklik veya otonomi dönemi. Yani Girit yarı bağımsız bir devlet oldu diyelim. Bu süreç ise 1913 yılında Enosis'le, yani birleşme, Yunanistan'la birleşme ile sona erdi. Ben bu iki söz ettiğim kitabımda bu süreci anlatıyorum. Yani ilk başta sosyal, siyasi ilişkiler adanın içinde ve etrafında nasıldı diye anlatıyorum. Her iki toplumun, yani Hristiyanların, Müslümanların nasıl davrandığını, bu durumu nasıl gördüklerini anlatmaya çalışıyorum. Tabii o zor zamanlarda kimliğin çok önemli bir parçası vardı siyasi tartışmalarda. Daha ilk Girit Meclisi'nde yer alan konuşmalarından ilk baştan belli oluyor. Bu yüzden de anlıyoruz ki bu tür sorunlar diyelim her iki toplum için büyük bir önem taşıyordu. Çoğu kaynaklar Girit Müslümanları Türk olarak tanımlıyor. Mesela Türkokrites diyoruz. Ama Türk sıfatının kullanışı modern anlamıyla değil, kullanılmıyordu yani öyle bir şekilde o zamanlarda milli bir kimlik olarak kullanılmıyordu. Daha belli, daha doğru bir şekilde anlatmak istiyorsak 17., 18. ve belki de 19. yüzyılın ortalarına kadar Türk olduğu fiili Müslüman olduğu demektir. Özerklik dönemine kadar da bildiğimiz veya bulabildiğimiz kaynaklara göre Girit Müslümanların kimliği tam bu iki özelliğe dayanıyordu. Yani belli ve çok önemli bir özelliği Giritli olması, çok güçlü bir yerli kimliği, bir hissi vardı. Diğer yandan da aynı ölçüde veya yani son derecede önemli olan bir özelliği Müslüman olması. Bu ikinci özelliği anlayabildiğiniz gibi sıkça onları Hristiyanlarla karşı karşıya getiriyordu. Çünkü bu iki toplumun Nasıl Girit'i nasıl farklı gördüklerini gösteriyordu. Müslümanlar Osmanlı yönetimi, Osmanlı himayesi altında memnunmuş. Hristiyanlar ise bir değişim istiyormuş. Bu yönetime, iktidara daha büyük bir pay almak istiyordu. Sonuç olarak Yunanistan'la birleşimi görüyordu. Bu da farklı açıları tabii birbirine getiriyordu diyelim. Sonucu sonuçlandı.
Eski bir Giritli'nin, yani mübadele öncesi gelen bir Giritli'nin anılarını okuyorum. Hatta onu kitaplaştırma projemiz var. Orada şöyle bahsediyor. Bunu yazan kişi 1830 doğumlu falan olması lazım. Anlatan kişi diyeyim.
Peki.
Diyor ki ilk önce diyor İngilizler ve Yunanlılar geldi, Elenler geldi adaya ve buradaki Hristiyanlara dediler ki biz burayı Yunanistan'a katacağız. Türkleri keseceğiz. Türkleri buradan atacağız. Bize yardım edeceksiniz. Oradaki halk ilk başta buna yanaşmamış. Bunlar bizim arkadaşımız, dostumuz, akrabamız. Biz böyle bir işin içine girmeyiz. Yönetimden de çok büyük sıkıntılarımız yok. Bizi bu işe karıştırmayın demişler. Bu adamın anılarında anlattıklarını söylüyorum sadece.
Evet. Bu anlattığınız belki Kıbrıs için daha geçerlidir.
Hı hı.
Yani ben de daha eskiden öyle bir hikaye duydum. İlk zamanlarda Amerikanların, Türklerin adaya ilk, yani resmi bir konumu olarak adaya ilk gittikleri zamanında biz bu halkın beraber yaşamak istediğini görüyoruz. Neden öyle olmasın diyorlardı, dediler. Ve İngilizler tam tersini dediler. Yani biz bunu kabul etmek için gelmedik. Biz bunlara taksimi, yani çatışmayı getirmek için buradayız.
İngilizler sonuçta ada halkının arasında sorun çıkmasının bir sebebi de Girit'in bulunduğu stratejik konumdan dolayı sakin bir ada olması büyük güçlerin işine yaramıyordu benim anladığım kadarıyla.
Ama zaten başka yerlere de ayak bastığı için Girit'i de alamıyorlardı.
Evet.
Yani söz ettiğimiz dönemde, yani 1890'larda İngilizler zaten kontrol altına Malta'yı almış, sonra Mısır'ı, Daha sonra daha Afrika'ya birçok sömürge almaya başarmış ve biliyorlar ki bir dahaki hareketlerinde başka büyük güçler, Avrupa devletleri onlara karşı çıkacak diye bu sefer Girit meselesine hep beraber müdahale edelim diye bir tavsiye ediyorlar. Bu yüzden de uluslararası bir kontrol var yani muhtariyet döneminde.
Ben orada anılarda şunu söylüyor. Buradaki Rumlar kabul etmeyince gelen Yunanlar o zaman bize çocuklarınızı vereceksiniz, çocuklarınızı bize eğiteceğiz demişler. Ve bunu da kabul etmiyorsunuz, Türklerle beraber sizleri de keseceğiz diye tehdit etmişler. Şimdi bunlar ne kadar doğru ben bilmiyorum. Ben anılardan anlatıyorum sana. Ve
Bazen de kaynaklar karışık geliyor. Yani
1830
onların çerçevesinde de anlamamız lazım. Yani o zamanki durumlara göre.
sonuçta Girit'in karışmasının sebebi Girit'in dışındaki güçlerin müdahalesi olmuş benim anladığım kadarıyla. Yani buradaki huzurun bozulması. Şunu da biliyorum, birçok olaylar oluyor. Bu olaylar sırasında bir köye baskın olacağı zaman o köyde bulunan Rumlar ya da karşı köyde bulunan Rumların Türklere gelip buradan kaçın, buraya baskın olacak diye uyardıklarını da söyleyenler çok oluyor.
Hı hı.
Aslında yerli halk arasında çok büyük bir sıkıntı olduğunu ben gözlemlemedim. Ama sıkıntı zamanla olmuş. Belki bunun en büyük sebeplerinden biri de burada bulunan Müslümanların, Türklerin daha fazla ekonomik olarak güçlü olmaları. Arazi sahibi olmaları. Osmanlı döneminde öyleydi.
Evet, evet. Yani bildiğimiz kadarıyla kaynaklara göre Osmanlı yönetimi sırasında Müslüman nüfusu daha avantajlı bir durumdaydı. Yani çoğunun büyük arazisi vardı. Bu arazide ise çoğu çalışan çiftçi Hristiyandı. Bunun çoğunluğu da çok fakirdi.
Tabii şimdi bazı olayların hızlı gelişebilmesi için bu faktörler de kullanılmıştır. Biz aslında, ben kendi açımdan söyleyeyim, geçmişte yapılanları öğrenmemiz lazım. Ama bu öğrendiklerimiz bizi kin, nefret duygularıyla beslememeli.
Doğru. Tam
Orada yapılan hataları görelim. Aynı hataları bugün biz yapmayalım.
doğru. Bu da tam söz ettiğiniz noktayı biraz anlatmak istiyorum. Biraz fazla eklemek. Bu şunu da gösteriyor. Gösteriyor ki sadece bir dini veya bir milli çatışma değildi. Bu farklılıkların, bu çatışmanın sosyal bir özelliği vardı. Mesela bu anlattığımız Fakir Hristiyanlar biz de zengin olalım diye düşündüler. Yani sadece farklı diğerlerin farklı olduğu için karşı çıkmadı. Çünkü onların gibi olmak istediler. Var olan statükonu da bu fırsatı vermediği durumlarda o zaman ona karşı çıkmaya karar verdiler. Yani bu olayların tekrar okumamız farklı bir şekilde anlamamıza yardımcı oluyor.
Oradaki Giritli Türkleri araştırdığına göre mesela Hanya'da bilinen Türkler var mı? Ünlü olan Türkler. Senin yören için söyle.
Eski zamanlarda vardı tabii. Çok ilginç olan, bence çok ilginç olan bir ad Ahmet Softazade. Duydunuz mu bilmiyorum.
Duymadım.
Ama kendisi çok eski Müslüman ailelerinden gelmesini söylüyordu. O 1902 yılında doktora tezini bitirdi. Paris'te yaptı, Sorbonne Üniversitesi'nde. Buna göre ise konusu tam Girit sorunuydu.
O.
Onun önerdiği sonuç neydi biliyor musunuz?
Hayır.
Bu adada ne Türk, ne Yunan, ne Rum, ne Hristiyan, ne Müslüman olarak sadece Giritli olarak hep beraber yaşayalım dedi. Bu adada kimliklerin bu karşı olan milli kimliğinin yeri yok. Burada sadece Giritli görüyorum ve Giritli olmamızı öneriyorum dedi.
Çok ilginç. Sen doktor tezin tamamı var mı sende aslında?
O bunu 1902 yılında yazdı.
Evet.
Ve bunu okumak benim için çok ilginçti. Yani çok farklı bir düşünce gösteriyor. Fazla okumamız, çalışmamız lazım düşünüyorum ben de.
Umut ediyorum ki önümüzdeki yıllarda yapacağımız çalışmalarla hem Girit'te Giritleri çalıştıran hem Yunanistan'da hem de Türkiye'de çalışan öğretim üyelerini bir araya getirip daha farklı, daha güzel projeler içinde yer alacağımıza ben inanıyorum.
İnşallah.
Senin gibi tarihe, olaylara tarafsız bakan, Öğretim üyeleri bizler için çok değerli. Tarihin ne Yunanistan yönüne ne Türkiye yönüne, tarihin doğru yönüne bakabilirsek o zaman doğru şeyler ortaya çıkacaktır.
Doğru, doğru. Tabii birinin tarafsız olmadığını da düşünürsek beraber çalışmamızdan daha çok şey çıkacak. Yani sadece karlı olabiliriz bu işten bence.
Ve bu çalışmalarda her iki ülke açısından da faydalı olacağına ben inanıyorum.
Tabii, tabii.
Çünkü Türkiye ile Yunanistan arasında, halkların arasında çok büyük bir sorun olmadığını görüyoruz. Ve bu dostluk köprülerinin daha iyi atılabilmesi için, daha sağlam olabilmesi için ilk önce biz Giritlerin birlikte çalışması lazım.
Tabii bu işin burada olması lazım. Yani araştıracağımız konu tam burada.
Çünkü ben şöyle görüyorum, biz bir zeytin ağacının iki dalıyız.
Biliriz.
Ama kültürümüz, düşüncelerimiz aynı.
Doğru, doğru, doğru.
O yüzden birlikte hareket etmeyi öğrenebilirsek hem kaybolmakta olan Girit kültürünün kaybolmasına engel oluruz. Çünkü bu dünya zenginliğidir ve kültürün yaşadığı ülkelerin zenginliğidir, kültürel zenginliği.
Aynen.
Aynı zamanda dostluk ve barışın da temellerinin atılmasına vesile oluruz, sağlarız.
Aynen. Çok doğru.
Ben
Beraber çalışalım.
aynı görüşteyim. Beraber çalışacağız. İnşallah çok güzel projelere de imza atacağız hep beraber. Yorgo, ben seni tanıdığıma çok sevindim.
Ben daha çok sevindim. Sağ olun.
Girit'te genelde benim tanıdıklarım Kandiya, Aya Nikola taraflarında, adanın doğu kısmıydı. İşte batı kısmında fazla tanıdık yoktu.
Tamam. Batı kısmı daha güzel ama.
Girit'in her yeri güzel.
<laughs> Doğru.
<laughs> Ben ayıramıyorum hiç.
Olsun.
<laughs>
<laughs> Olsun olsun.
Ama Hanya'nın hala eski şehri koruyabilmesi, Resmo'nun gerçekten büyük bir artı. Osmanlı eserlerinin hala orada olduğunu görmek, Osmanlı eserleri deyince aslında oradan ayrılmış olan bizlerin de izlerini görebilmek çok güzel.
Evet, sürekli ayaklanmalar ve isyanlar yüzünden şehirler dışında pek çok Osmanlı eser kalmamış. Ama iyi ki son yıllarda bu eserleri de iyi bir durumda daha olumlu bir şekilde anlatmaya inisiyatifler var. Bu da doğru bir yönde bence.
Neval hocamızla sohbet ettik. Onu da o sohbette Neval Hoca'nın tespitleri 650 Türk eseri tespit etmiş Girit'te. Dünyaya biz şunu gösterelim tekrar. İki halk artık aynı yerde olmasa da ama aynı yürekte hareket ediyorlar.
Çünkü ikisinin de yaşadığı kültür aynı kültür. Girit kültürü sadece Girit'te yaşayanlara ait bir kültür değil.
Evet.
Bu göçler sayesinde Girit kültürü artık Anadolu'da yaşayanların da kültürü oldu. Tabii ilginç olan Anadolu kültürü de Girit'e geldi, Girit'te yaşayanların da bir kültürü oldu.
Hı hı.
Mübadeleyle gelenler,
Evet. Evet. Çünkü son bir analizde bu bütün anladıklarımız insanların hayatı ile ilgilidir. Tarih sadece olaylar değil, insanların yaşadıklarını, nasıl gördüklerini anlatıyor.
ben çok acılar çektiklerini biliyorum geldikten sonra da.
Tabii tabii.
İnsanın doğduğu, büyüdüğü, atalarının mezarının olduğu bir yerden ayrılması gerçekten kolay bir şey değil. Bir de istemeyerek.
Evet.
Sonra geri dönemeyecek olmaları çok kötüydü onlar için.
Maalesef birçok durumda da yerliler pek çok saygı göstermedi anlattıklarınıza. Doğrudur.
Ama ben Girit'e geldiğim zaman şu ana kadar hiç şeyle karşılaşmadım. Yani oturup sohbet ettiğimiz zaman insanlar seni dost olarak kucaklıyorlar. Hiç de yani eski şuna seviniyorum.
Tabii.
Eskiden olmuş o kötü olayların izleri artık günümüzde eğer birileri kaşımıyorsa yok ki ortada. Sadece birileri kaşıdığı zaman ortaya çıkıyor.
Evet.
Onların sayısının çok fazla olmadığını düşünüyorum. Bizim gibi dostluk ve barıştan yana olan insanların sayısının daha fazla olduğuna inanıyorum ben.
Tabii. Bana sorarsanız bu söz ettiğimiz yerli kimlik daha güçlü.
Doğru söylüyorsun. <laughs> Aynen öyle.
Bu da ortak bir noktamız tabii.
Yorgo, çok teşekkür ederim güzel sohbet için.
Rica ederim.
Ben gerçekten çok keyif aldım. Girit'e gelip yüz yüze ya da seni buraya bekleriz muhakkak.
Her zaman bekleriz.
Yolun düşerse.
İstediğiniz zaman bir tek haber verin, buluşalım.
Tamam Yorgo. İyi akşamlar Girit'e çok çok selamlar.
Sağ olun. Size de.